Arkadaşlar inanamıyorum çünkü beni Türkiye'nin çok ünlüleri ve dünyanın en ünlü dünyada en çok takipçisi olan yani Instagram'da adam izlemiş lan. Bakın Arden Papazyan videomu izlemiş. 1 milyon abonesi var. TRT Spor izlemiş. Mete Kaya gelip Allah. Mete Kayagil'e hiç inanamıyorum. Bakın Mete Kayagil videomu izlemiş. Geliyoruz başka kim güzel. Bakın ben bunu da izliyorum. Azerbaycanlı bir kardeşimiz. Ben de Azerbaycanlı. Erovni izlemiş videomu lan. Sonra geliyoruz. Brawl Stars izlemiş lan videomu. Bakın. Bir de You are Cristiano. Canımsın be. Ronaldo videomu izlemiş lan. Şoktayım. Vallahi şoktayım. Böyle bir şey olabilir mi? 80 abonem var ama Ronaldo videomu izlemiş. Hem de 8 saniye.